Ülkemizde sigaranın e, insanlara verdiği zararları anlatmak ve sigara bırakmayı teşvik, teşvik etmek için ülkemizde dokuz Şubat'ı sigara bırakma günü olarak belirledik. Ve e, sigaranın zararlarını tüm ülkemize anlatmamıza rağmen son on yılda ülkemizde ciddi anlamda sigara art- kullanımında bir artış saptıyoruz. Özellikle maalesef ki bu artıştan kadınlarımız sorumlu diyoruz. Erkeklerde sigaranın son on yılda artışı yüzde on ikilerde on üçlerdeyken kadınlarda yüzde otuz sekizlere kırklara kadar arttı. Ya bu kadınlardaki sigara artışı, sigara kullanımının artışı Cumhuriyet tarihimizin bir rekorudur. O yüzden e, özellikle dokuz Şubat'ın sigara bırakma günü olarak belirlenmesi ve teşvik etmek için halkımıza bir takım etkinlikler yapmaktayız. Ülkemizde e, şunu biliyoruz ki kadınların dörtte biri sigara içiyor. Bu oran kadınlarda yüzde yirmilere geliyor. E, erkeklerde de neredeyse her üç kişiden biri sigara içiyor. Kadınlarda da bu artışla beraber her dört kadından biri sigara içiyor ve bu artış e, bazı olumsuz sonuçlar doğuruyor. Özellikle ülkemizde Cumhuriyet tarihinin rekoru olarak kadınların sigara kullanımındaki bu artış bazı olumsuz e, toplumsal hareketlere sebep oluyor. Birincisi, kadınlar her zaman rol modeldir. Hem çocuklar hem gençler için ve olumsuz rol model oluyor. İkincisi de tehlikeli olan şey de şu: kadınlar erkeklere göre sigarayı daha zor bırakıyorlar. Sigara bırakma konusunda daha dirençliler. Ee, ama bunun olumsuz bir yanı da var. Ee, maalesef ki kadınlarda, özellikle kadınlarda sigara içimine artışa paralel olarak akciğer kanserinde ciddi oranda arttığını görüyoruz. Sadece sigara içenlerde değil, hem sigara içmeyen kadınlarda içenler kadar da bir akciğer kanserinde artış var. Bunun sorumlusu olarak da pasif içicilik diyoruz. Her ne kadar siz sigara içmiyorsanız bile bulunduğunuz ortamlarda, işte kadınların çeşitli etkinliklerinde yanınızdakinin sigara içmesi sizin de kanser olma riskinizi arttırıyor. Ee, ve sadece akciğer kanseri değil, sigaraya bağlı özellikle kadınlarda pulmoner emboli dediğimiz akciğer damar tıkanıklıkları ve kalp krizleri de ciddi anlamda artış yapıyor ve e, ölümle sonuçlanan ciddi kalp damar hastalıklarına da sebep oluyor. Şunu diyoruz, sigara bağımlılığının iki tipi var. Bunlardan birincisi psikolojik bağımlılık, ikincisi fizyolojik bağımlılık dediğimiz nikotin bağımlılığıdır. Çok kolay bir şekilde bir doktora başvurarak bu bağımlılığın ayrımını yapıp sigarayı bırakmada yardım alarak sigarayı kolaylıkla bırakabilirsiniz diyoruz. Ve dokuz Şubat Dünya Sigara Bırakma Günü olarak ülkemizde belirlendiğini ve teşvik edilmesi gerektiğini de halkımıza söylüyoruz. Bakın bu e, altmışlı yaşlarda sigara içmediği halde akciğer kanserine yakalanan bir kadın hastamız, adenokanser hastamız, sigara içenlerde olduğu kadar içmeyenlerde de özellikle kadınlarda akciğer kanserinin adenokarsinom tipinin ciddi artış olduğunu görüyoruz. Ülkemizde artık akciğer adenokanseri baskın hale geliyor ve özellikle sigara e, içmeyenlerde ya da light sigara içenlerde bu tipin daha baskın olduğunu görüyoruz. Yani şunu diyoruz, siz her ne kadar sigara içmeseniz de pasif içici olarak hastamızda olduğu gibi akciğer kanserine yakalanma riskinizin var olduğunu biliyoruz. Ve o yüzden kapalı alanlarda mümkün olduğunca yanınızdakilerin sigara içmesine engel olmanızı istiyoruz.